Mesane botoksu nedir? Kimlere uygulanır ve nasıl uygulanır? Özellikle aşırı aktif mesanesi olan kişiler, e, omurilik yaralanmaları ya da M S gibi nörolojik hastalıkları olanlarda, nörojen mesane tanısı konulan hastalarda e, çok çok sık idrara çıkma olduğu zaman e, buna yapılacak tedavilerden biri mesane botoksudur. Ama ilk tedavi değildir. Öncelikle bu tip hastaların bir ilaç tedavisine alınmaları gerekir. İlaç olarak da antikolinerjik ilaçlar kullanılıyor. Ve bunların belli bir süre kullanılmaları ve etkilerinin olmadığının görülmesi gerekiyor mesane botoksu yaptırmak için. Peki e, bu saydığım hastalıkların olup olmadığını biz nasıl anlayacağız? Yani aşırı aktif bir mesanemiz var. Yani sık sık idrara çıkıyoruz. Ama sık sık idrara çıkmanın bir sürü sebebi var. Öncelikle sık idrara çıkmada akla basit olarak bazı şeyler gelir. Bazı hastalıklar. Bunlardan bir tanesi şeker hastalığıdır. Şeker hastaları çok su içerler ve çok idrara çıkarlar. Dolayısıyla şeker hastalığı olmadığının ispat edilmesi gerekir. Yani açlık kan şekerine bak- baktırmak lazım. Peki baktırdık, şekerimiz normal. Ne yapmamız lazım? Bir de idrar tahlili yaptırmamız lazım. Yani idrar tahlilinde idrar yolu enfeksiyonu geçirip geçirmediğinin ispat edilmesi lazım. Çünkü eğer idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsak o zaman da yine aynı şekilde çok sık idrara çıkarız. Peki idrar yolu enfeksiyonumuz da yok ama çok sık idrara çıkıyoruz. Ne olabilir? İşte böyle bir durumda eğer erkeksek ve belli bir yaşın üzerindeyse prostatla ilgili şikayetler söz konusu olabilir. Yani prostat <clears throat> büyüyüp mesaneye baskı yapıyor olabilir, idrar yollarına baskı yapıyor olabilir. Dolayısıyla da biz çok sık idrara çıkıyor olabiliriz. Peki böyle bir durumun olup olmadığını nasıl anlayacağız? Öncelikle bir üroloji uzmanına gideceğiz ve bir ultrason yaptıracağız. Üriner sistem ultrasonlarında eğer ki e, prostatta bir büyüme olduğu anlaşılıyorsa e, bunun arkasından e, mesanenin dolu hacminin ve boş hacminin hesaplanması gerekiyor. Yani idrar öncesindeki bir dolu hacminin bir de idrar sonrasındaki boş hacminin hesaplanması gerekiyor. Eğer biz sık idrara çıkıyorsak ama idrarı yapamıyorsak, yapamadığımız için idrara çıkıyorsak o zaman e, demek ki bizim şikayetimiz prostatla ilgilidir. Çünkü prostat idrar yollarının çıkışındaki kanallara bası yaptığı için idrarı hem kesik kesik hem sık yapmamızı sağlar ama idrarı boşaltamadığımız için yapamayız. İşte böyle bir durumda Durumun varlığının açıklanmasından sonra tabii bir de bunun için bir işeme testi de yaptırmak gerekir. Prostatın olup olmadığı anlaşılır ve prostatla ilgili değil şikayetimiz ki aşırı aktif mesane de genellikle bayan toplumunda, kadınlarda daha çok görüyoruz. Peki bunlar, bunları izah ettik. Sonrasında e, nelere bakıyoruz? Bir kere yine ultrasonda mesanenin küçük olup olmadığına bakıyoruz. Çünkü küçük mesanelerde çok sık büyüyemediği için çok sık idrara çıkarlar. Peki aşırı aktif mesanemiz var. Yani çok sık idrara çıkıyoruz. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi e, o bölgedeki kasların nörolojik olarak çok sık uyarılıyor olması olabilir. Yani idrar torbası dolmadan, normalde idrar torbasının belli bir düzeye gelmesi lazım. O düzeye geldiği zaman o kasların uyarılması lazım. Kaslar uyarıldığında da ki e, idrar torbası şiştiği zaman etrafındaki kaslar gerildiği için uya-, uyarı gerçekleşiyor. Ama daha şişmeden e, biz e, bir şekilde sinirsel olarak uyarılıyorsak eğer ve sürekli idrara gitme hissi oluyorsa, ki bu yarım saatte bir idrara çıkma hissi olabilir veya on beş dakikada bir olabilir. Eğer bu kadar sıklıkla uyarılıyorsak demek ki bizde bir aşırı aktif mesane var. İşte bu durumda e, hastalığın geri planına baktığımız zaman M S ile ilişkili olabilir dedim, e, omurilikle ilişkili olabilir dedim. Bunların varlığının araştırılması lazım. Tabii başka semptomlar da varsa. Çünkü M S hastalarında gözle ilgili, bulanık görme ile ilgili semptomlar olabilir. Ya da kollarda, ellerde uyuşukluk vesaire gibi, baş ağrısı gibi semptomlar da olabilir. O zaman bizim o tarafa yönlenmemiz lazım. Peki bir şekilde tanı aldı. Aşırı aktif mesane ya da M S veya buna benzer bir nörolojik bir bozukluk olduğu anlaşıldı ve e, tedaviye başlandı. Önce bir ilaç tedavisi yapıldı ama ilaç tedavisi fayda etmedi. İşte o zaman ne yapmamız lazım? İlaç tedavisi fayda etmediği durumlarda e, ikinci alternatif tedavi mesane botoksudur. Mesane botoksu nasıl yapılır? Öncelikle piyasada farklı botokslardan olduğunu biliyoruz. Bu botokslarında mesela Çin botoksu vesaire gibi öncelikle bunun orijinal bir botoks olduğunu e, görmek lazım. Çünkü bazen daha ucuza alınıp yapılan botokslar etki etmediğini biliyoruz. Hatta e, şöyle durumlar oluyor, işte o botokstan yaptırdım, Çin botoksundan ama etki etmedi. Etki ettiği durumlar da var tabii, yani bunu da yüzde yüz etkisiz diyemeyiz ama etmediği durumlar olabiliyor. Orijinal olduğuna dikkat etmek lazım bu arada.
Nasıl yapılıyor? Öncelikle idrar yollarından giriliyor. Yani mesela penisin içerisinden diyelim ki girdik. E, idrar yolundan giriliyor. Sistoskopi cihazıyla yapılan bir tetkik. Yani kameralı bir e, mesane içerisini görüntüleyen bir ince bir tel çubuk. Bu çubukla anestezi eşliğinde yapılıyor. Genellikle lokal ya da genel anestezi. İlla ki anestezi olmalı. Çünkü anestezi olmadan dayanamaz insan. Ee, içeri giriliyor. Önce bir mesane görüntüleniyor. Ee, mesane görüntülendikten sonra tabii bu işlemin yapılması için işlem yapılmadan önce de bir idrar tahlili vermek lazım. Çünkü eğer ki idrar yolu enfeksiyonu varsa bu işlemi yapmamak e, gerekiyor. Sonrasında e, bazı yerlerde on e, farklı bölgeye diye söylüyor ama genellikle yirmi hatta bazen otuz bölgeye kadar e, farklı yerlere botoks uygulaması yapılıyor. Kas içerisine yapılıyor, belli bir derinlikte yapılıyor. Ve işlem bu şekilde bitiyor. Yaklaşık bu işlem yirmi dakika kadar sürüyor. yirmi dakika sonra hasta çıkartılıyor. Eğer, eğer hasta genel anestezi almadıysa bir iki saat sonra tab- taburcu ediliyor. Ama eğer ki genel anestezi aldıysa o zaman e, geceye kadar bekleyip o gece yatıranlar var ya da e, sabah yapıldıysa akşama doğru hastayı taburcu edenler oluyor. Bu şekilde e, bir tedavi gerçekleştiriliyor. Şimdi öncelikle e, şunu bilmekte yarar var. Şimdi botoksu mesela yüze de yaptıranlar da yine aynı şekilde e, yaptırdım. Hemen düzeldi. Böyle bir şey yok. Bir kere o botoksun bir etki süresi var. Bu etki süresi bir birkaç gün içerisinde başlıyor. E, bir hafta sonra falan e, maksimum etkiye ulaşıyor. Dolayısıyla bir, bir hafta bazen on gün kadar e, acaba etkisiz mi kaldı diye düşünmemek lazım. Etkisini beklemek gerekiyor. E, daha sonra eğer hala etkisiz diye düşündüysek e, bir on beş gün sonra doktorunuza müracaat edip onunla konuşmak ve öncelikle bir idrar tahlili yaptırmak gerekiyor. Çünkü hani öncesinde idrar tahlili yaptırdık, idrar yolu enfeksiyonu çıkmadı, zaten bende yoktu diye düşünmemek lazım. Çünkü bu işlem sırasında bir tel çubuk e, bedenin içerisine girdiği, mesanenin içerisine girdiği için E, sonuç olarak dışarıdan giren herhangi bir madde ne kadar steril de olsa e, dışarıdan alınacak enfeksiyonlara bir zemin hazırlayabiliyor. Dolayısıyla idrar yolu enfeksiyonunun olmadığının e, ispat edilmesi gerekiyor. Daha sonra da e, bu şekilde eğer idrar yolu enfeksiyonu yoksa e, o zaman e, belli bir süre belki beklenebilir. Daha sonra farklı tedavilere geçilebiliyor. İşte mesane botoksu yaptırdığında yine komplikasyon dediğimiz yan etkiler de oluşabiliyor. İdrar, tabii anesteziye bağlı etkiler de var burada. İdrar yapamama gibi e, yapıldığı gün veya ertesi gün böyle şikayetleriniz olabilir. E, sonda taktırma ihtiyacı e, olabilir böyle bir durumda. Bunu akılda tutulması lazım. Bir de yirmi otuz noktaya iğneyle bir şekilde enjeksiyon yapıldığı için o bölgelerden kanama olabiliyor ki bu çok sık görülen bir şey. Dolayısıyla eğer ki botoks sonrası idrarda kanama görürsek bundan korkmamalıyız. Çünkü bu kanama oradaki botoksa bağlı olabiliyor. Hatta bu kanamaya bağlı bazen pıhtı oluşup o pıhtı idrar yollarını da tıkayabilir. Dolayısıyla doktorla irtibatta olup şikayetin olduğu durumlarda işte şöyle bir şikayetim var, ne yapayım? Bekleyeyim mi yoksa hastaneye mi geleyim? Eğer hastaneye gelirse belki sonda takma veya buna benzer ilaç, te- ilaç tedavileriyle atlatılabiliyor ama bunlar genellikle daha düşük olan şeyler. Hafif bir kanama illaki zaten var. E, onun haricinde ciddi bir komplikasyonu olmuyor. E, botoks tedavisi hepimizin bildiği gibi aslında e, şu sistemi genelde vücudun her yerine uygulandığında şu şekilde oluyor. E, ilk yapıldığında e, bir e, en az üç ay, ortalamada altı ay içerisinde bunun etki süresi, etkinliği geçiyor ve tekrar botoksa ihtiyaç duyuyor. Eğer işe yaradıysa tekrar tekrar yaptırmakta fayda var, hiçbir zararı yok. Etkinliği bir yıla kadar da uzayabiliyor. Bu kişiden kişiye değişiyor. Yani en az üç ay sürüyor etkinliği, en fazla bir yıl kadar sürüyor. Çok çok nadiren böyle bir buçuk iki yıla kadar sürdü diyen de var. Bunun belki psikolojik etkileri de olabilir arkasında. Ya da bazen de e, bu etki süresi bittiği zaman vücut kendi kendini biraz daha toparladığı için e, bu e, şikayetleri, yani o aşırı aktif mesane şikayetleri tamamen ortadan kalkmış da olabiliyor. Ama bu nadir görülüyor. Genellikle tekrarlayan botokslar şeklinde devam edebiliyor. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınımı e, izlemeyi ve e, abone olmayı unutmayın.